Acele edin, acele edin.
Vay be. Bayağı olmuş gelmeyeli.
Doğru söylüyorsun. Nereden baksan 2-3 yıl oldu.
Daha fazla bence.
Hiçbir şey değişmedi. Hala aynı kasvet.
Ah, hoş geldin Ceylin kızım.
Hoş buldum. Luna teyze nasılsın?
İyiyim, iyiyim de çok üzüldüm. Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Laçin Hanım burada. Ceylin geldi Laçin Hanım.
Merhaba.
Ceylin. Çok şaşırdım. Ben seni hiç beklemiyordum da.
Vallahi benim de gelmek gibi bir niyetim yoktu da işte şartlar.
Bu eşyalar ne anne? Değil mi? Koltuk halı falan. Bu da mı yeni?
Sürpriz. Babana yıl dönümümüz için. Güzel değil mi?
Güzel olmuş bence.
Yekta zaten hiç beğenmiyordu. Eski buluyordu. Ben de sehpayı, koltukları falan değiştirdim. Biraz da onun zevkinden olsun dedim. Beğenir değil mi?
Beğenir bence.
Siz bir kahve falan için ben de biraz yerleştirip geleyim yanınıza.
Olur.
Tamam.
Tamam.
Sağ taraf.
Efendim Laçin.
Alo. O geldi.
O kim?
Ceylin burada.
Neden gelmiş?
Bilmiyorum.
Sen işlerini bitirdin mi?
Hayır yok, daha yerleşmemiştim.
Bir şey sordu mu? Nasıl hali tavrı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, normalde işte bilmiyorum.
Tamam, sakin ol. Ne konuştuysak öyle davran. Geliyorum ben.
Tamam.